Doğu felsefesinin ana kaynaklarından birisi Vedanta felsefesidir. Bu felsefeye göre her varlık çeşit çeşit görünümler arkasında aynı öz varlığı paylaşır. Renk renk, biçim biçim görünümlerin ardında evrenin gerçek böylesiliği yatar. Maya da bu görünümler, bu çeşitler, bu olgular içindeki öz varlığın, asıl gerçekliğin üzerini örten örtüye verilen addır. Maya sözcüğü kabul edilen çözümlemeye göre Sanskrit matr kökünden türetilmiştir. Ölçmek, biçmek, inşaat yapmak, plan yapmak gibi anlamlara gelir. Yunan, Latin dilindeki metre, matrix, materyal gibi sözcüklerin aynı kökten türetildiği kabul edilir. Maya sözcüğünün bir başka anlamı ise evrensel aldanış, bireysel özün örtüsüdür. Batı'ya yoga öğretisinin tanıtılmasında büyük rol oynamış Swami Vivekananda'yı sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyarız.
Maya ve Özgürlük. Zaferin uzayıp giden bulutları olarak geliyoruz, diyor şair. Ancak hepimiz zaferin uzayıp giden bulutları olarak gelmiyoruz. Kimimiz kara bir sis bulutu olarak gelir, buna hiç şüphe yok. Hepimiz bu dünyaya burası bir savaş meydanıymış gibi savaşmaya geliyoruz. Buraya ağlaya ağlaya, elimizden geldiğince savaşmaya ve hayatın sonsuz okyanusuna doğru bir yol açmaya geliyoruz. İleri gidiyoruz. Arkamızda koca çağlar var. Önümüzde muazzam bir enginlik. Durmadan gidiyoruz. Ta ki ölüm bizi savaş meydanından alana kadar. Galip veya mağlup, onu bilmiyoruz. İşte Maya budur. Çocukluğun kalbinde umut egemendir. Çocuğun açılan gözlerinde bütün dünya altın bir düştür. O iradesinin hükümran olduğunu düşünür. İlerledikçe attığı her adımda doğa aşılmaz bir duvar gibi yükselir karşısında. İlerleyişini engeller. Kendini duvara karşı vurur da vurur. İçinden geçmeye çalışır. İlerledikçe ideallerinde geriler. Sonra ölüm gelir ve belki de rahatlar. İşte Maya budur. Bir bilim insanı yükselir, o bilgiye açtır. Hiçbir fedakarlık ona çok gelmez. Hiçbir mücadele onun için umutsuz değildir. Doğanın sırlarını keşfederek ilerler.
Kalbinin derinliklerinden gelen istekle sırları araştırır. Ama niçin? Bütün bunlar niçin? Ona niçin şan ve şeref verelim? Öyle biri niçin ün kazansın? Doğa hep insandan daha fazlasını yapmaz mı? Ve doğa soğuk ve duygusuzdur. Soğuk ve duygusuz olanı taklit etmek niçin şanlı ve şerefli bir iş olsun? Doğa istediği şiddette bir yıldırımı istediği mesafeye gönderir. İnsanlar küçücük bir iş yapsa onu göklere çıkarırız. Niçin? Doğayı, ölümü, soğukluğu, duygusuzluğu taklit edeni niçin övelim? Yerçekimi en büyük kütleyi bile çekip paramparça edebilir. Ama yine de soğuktur o. Soğuk olanı taklit etmenin neresi görkemli? Ama yine de bunun mücadelesini veriyoruz. İşte Maya budur. Duyular insanı yanlış yere sürüklüyor, insan hazzı ve mutluluğu asla bulamayacağı yerlerde arıyor. Ta çağlar öncesinden bunun boş ve yararsız bir uğraş olduğu, burada mutluluk olmadığı bize öğretiliyor. Fakat bir türlü öğrenemiyoruz. Kendi deneyimlerimiz dışında bunu öğrenmemiz imkansız. Biz de deniyoruz. Ardından bir darbe geliyor. Peki öğreniyor muyuz? Hala öğrenmiyoruz. Tatmin bulmak umuduyla ateşe atılan kelebekler gibi
duyusal zevklere atılıyoruz.
Her seferinde tazelenmiş bir enerjiyle atılıyoruz. Böylece devam ediyoruz. Sonunda kötürüm olmuş ve aldanmış bir halde ölüyoruz. İşte Maya budur. Aynı şey zekamız için de geçerli. Evrenin gizemlerini çözme arzusuyla soru sormaktan vazgeçemiyoruz. Bilmemiz gerektiğini düşünüyor ve kazanılacak bir bilgi olmadığına inanamıyoruz. Birkaç adım sonra öncesizliğin ve sonrasızlığın aşamadığımız duvarı yükselmeye başlıyor. Birkaç adım sonra uzayın sonsuz enginliğinin duvarı yükseliyor ve bütün her şey neden ve sonuç duvarıyla şaşmaz şekilde çevreleniyor. Bunların ötesine geçemiyoruz. Yine de mücadele ediyoruz. İşte Maya budur. Her nefeste, kalbin her atışında, her hareketimizde özgür olduğumuzu düşünüyoruz. Ama aynı anda bize aslında öyle olmadığımız gösteriliyor. Bedenimizde, zihnimizde, bütün düşüncelerimizde, tüm duygularımızda bağlı köleler, doğaya mahkum köleleriz. İşte Maya budur.
Doğan çocuğunun bir dahi, dünyanın en olağanüstü bebeği olduğunu düşünmeyen kadın yoktur. O, çocuğunun üstüne titrer. Onun bütün ruhu çocuğuyladır. Çocuk büyür, belki ayyaş, alçak biri olup annesine kötü davranır. Ama o, annesine kötü davrandıkça annesinin ona olan sevgisi artar. Dünya bunu annenin karşılıksız sevgisi olarak yüceltir. Oysa annenin köle doğmuş biri olduğunu, elinden başka şey gelmediğini düşünmez. Ona kalsa bu yükü binlerce kez omzundan atmak ister. Ama yapamaz. Onu bir yığın çiçekle örter ve buna olağanüstü sevgi adını verir. İşte Maya budur. Bizler de dünyada böyleyiz. Bir efsane vaktiyle Narada'nın Krishna'ya şöyle dediğini anlatır. Efendimiz, bana Maya'yı gösterin. Birkaç gün geçer ve Krishna, Narada'dan onunla çöle doğru bir yolculuk yapmasını ister. Birkaç kilometre gittikten sonra Krishna, "Narada, susadım, bana biraz su getirebilir misin?" der. Hemen gidip size su getireyim efendim. Ve Narada gider. Biraz ileride bir köy vardır. Su bulmak için köye gider ve bir kapıyı çalar. Kapıyı çok güzel bir kız açar. Onu gördüğü anda Narada belki de susuzluktan ölmek üzere olan efendisinin su beklediğini unutur. Her şeyi unutur ve kızla konuşmaya başlar. O gün efendisinin yanına dönmez. Ertesi gün yine eve gidip kızla konuşur. Konuşa konuşa aşık olur. Babasından kızı ister ve evlenirler. Orada yaşamaya başlar ve çocukları olur. Böylece on iki yıl geçer. Kayınbabası ölür, mülkünü miras alır. Karısı ve çocukları, tarlaları ve sığırlarıyla çok mutlu bir hayat sürdüğünü sanır. Sonra bir taşkın olur. Gece vakti ırmak yatağından taşar ve bütün köyü su basar. Evler çöker, insanlar ve hayvanlar suya kapılıp boğulurlar. Sel her şeyi önüne katar. Narada kaçmak zorunda kalır. Bir eliyle karısını, öbür eliyle iki çocuğunu tutar. Bir çocuğu da omzundadır. Selin sığ bir yerinden geçmeye çalışır. Birkaç adım sonra akıntının çok fazla kuvvetli olduğunu görür. Omzundaki çocuk düşer ve suya kapılır. Narada umutsuzca bağırır. Onu kurtarayım derken elindeki çocuklardan birini kaçırır ve o da kaybolur. Sonunda tüm gücüyle tutmaya çalıştığı karısı da akıntıyla sürüklenir. Narada kendini ırmağın kenarında bulur ve acıyla ağlar. Arkasından yumuşak bir ses işitir. Çocuğum, su nerede kaldı?
Bana bir kap su getirmeye gitmiştin, hala seni bekliyorum. Gideli tam yarım saat oldu. Yarım saat mi diye hayretle sesini yükseltir Narada. Zihninde on iki yıl geçmiştir. Ama bütün bunlar yarım saat içinde olmuş. İşte Maya budur. Şu veya bu biçimde hepimiz onun içindeyiz. Bunu anlamak son derece zor. Bu her ülkede anlatılan, her yerde öğretilen bir şey ama yalnızca birkaç kişi ona inanır. Çünkü bizzat kendimiz yaşamadan ona inanamayız. Bu neyi gösterir? Çok fena bir şeyi. Çünkü her şey boşunadır. Her şeyden öç alan zaman gelir ve geriye hiçbir şey bırakmaz. O ermişi de günahkarı da, kralı ve çiftçiyi de, güzeli de çirkini de yutar. Hiç kimseyi bırakmaz. Her şey aynı hedefe doğru yol alır, yıkıma. Bilgimiz, sanatımız, bilimimiz, her şey oraya doğru sürüklenir. Kimse bu gelgitin önüne geçemez. Kimse onu bir dakika bile geciktiremez. Vebanın pençesindeki şehirde insanların salgını içkiyle, dansla ve diğer boş uğraşlarla unutmaya, dolayısıyla felç olmaya çalışmaları gibi siz de onu unutmaya çalışabilirsiniz. Biz de türlü türlü duyusal zevklere dalarak onu unutmaya çalışıyoruz. İşte Maya budur. İki yol önerilmiştir. Birini herkes bilir. O da şudur. Doğru olabilir ama hiç düşünme. Atasözünün dediği gibi güneş parlarken saman toplamaya çalış. Hepsi doğru, hepsi gerçek ama takma kafanı. Alabildiğin kadar zevk almaya bak. Elinden gelen az bir şey de yapmaya çalış. Resmin karanlık yanına bakma. Hep umutlu, olumlu taraflara bak. Bunda doğruluk payı var ama tehlikeli yanları da var. İyi bir motivasyon sağladığı bir gerçek. Umut ve olumlu idealler bizleri çok iyi motive eder. Fakat bunlarda bir miktar tehlike de var. Mücadeleyi umutsuzlukla bırakma tehlikesi. Dünyayı olduğu gibi kabul edin. Sakin sakin oturun ve olabildiğince rahat etmeye bakın. Bütün bu sefaletle yetinin. Bir darbe aldığınızda onun darbe değil, gül olduğunu söyleyin. Köle gibi itilip kakıldığınızda özgür olduğunuzu söyleyin. Hiç durmadan kendinize ve başkalarına yalan söyleyin. Mutlu yaşamanın tek yolunun bu olduğunu söyleyin diye salık verenlerin durumu budur. Buna gündelik hayatın bilgeliği deniyor. Ve bu dünyada hiçbir zaman on dokuzuncu yüzyıldaki kadar yaygınlaşmadı.
Çünkü dünya hiç bu kadar ağır darbeler yemedi. Rekabet hiç bu kadar şiddetli olmadı. İnsanlar başka insanlara hiç bu kadar zulüm yapmadı. Bu yüzden de onlara böyle bir avuntu verilmeli. Günümüzde bu avuntu en güçlü biçimiyle öne çıkarılıyor. Fakat başarısız oluyor. Zaten hep başarısız olmaya mahkumdur. Leşi güllerle kaplayarak saklamaya çalışmak imkansızdır. Çünkü bu uzun vadede işe yaramaz. Güller bir zaman sonra solar ve leş her zamankinden daha fena koku yayar. Bizim hayatlarımız da böyledir. Eski, iltihaplı yaralarımızı altın giysilerle örtmeye çalışsak da bir gün gelir, o altın giysi çıkarılır ve yara tüm çirkinliğiyle gün yüzüne çıkar. Peki, öyleyse umut var mı? Pekala, öyleyse umut var mı? Hepimizin Maya'nın köleleri olduğumuz, Maya'nın içinde doğduğumuz ve onun içinde yaşadığımız doğrudur. Bundan hiç çıkış, hiç ümit yok mu? Hepimizin sefalet içinde olduğu, bu dünyanın bir hapishane olduğu, güzellik denen şeyin bile bir hapishane olduğu, zeka ve akıllarımızın hapishaneler olduğu çağlardan beri biliniyor. Hiçbir insan yoktur ki bunu bir an için hissetmemiş olsun ve bunu en çok yaşlılar hisseder. Çünkü onlarda hayat deneyimi birikmiştir. Onlar doğanın yalanlarına kolay kolay kanmazlar. Önümüzde bu korkunç gerçek dururken, acının ve kederin ortasında, ölümle yaşamın eş anlamlı olduğu bu dünyada, tüm çağları aşıp gelen, tüm ülkelerde ve yüreklerde çınlayan uzak bir ses var. Bu maya tanrısaldır. Niteliklerden oluşmuştur ve aşılması çok zordur. Ama bana gelenler hayat ırmağını aşarlar. Ey zahmete girenler ve ağır yük taşıyanlar! Bana gelin ki sizi rahat ettireyim. Bizi gayrete getiren işte bu sestir. İnsanoğlu bunu tüm çağlar boyunca işitmiştir. Her şey yitmiş, tüm umutlar kaybolmuş gibi göründüğünde, insanın kendi gücüne olan güveni yıkıldığında, her şey parmaklarının arasından kayıp gittiğinde ve hayat umutsuz bir yıkıntıya döndüğünde bu ses insanlara yetişir. İnsanlar ona kulak verir. Buna din diyoruz. Bu nedenle bir yanda tüm bunların saçma, maya olduğu ileri sürülürken, öbür yandan mayanın ötesinde bir çıkış yolu olduğu iddiası ortaya atılır. Bir de şöyle diyenler vardır.
Din ve metafizik gibi konulara kafanızı yormayın. Yaşayıp gidin işte. Bu dünya gerçekten kötü bir yer ama siz bundan en iyisini çıkarmaya çalışın. Daha açık bir ifadeyle onlar ikiyüzlü, yalan, aldatmacayla dolu bir hayat sürmeyi salık veriyorlar. Yaralarınızı en iyi şekilde örtün. Yama üstüne yama yapın. Ta ki her şeyi yitirene ve yamalı bohçaya dönene kadar. Yamalı bohçayla yetinenler asla dine ulaşamazlar. Din, mevcut durumdan, hayatlarımızdan duyulan derin bir hoşnutsuzlukla, hayatı bu şekilde yamamaya karşı beslenen şiddetli nefretle, aldatma ve yalandan duyulan sonsuz tiksintiyle başlar. Ancak kudretli Buda'nın bo ağacının altındayken söylediğini söylemeye cesaret edenler dindar olabilirler. Buda günü yaşama fikriyle karşılaşmış ve bunun saçmalığını görmüş ama bir çıkış yolu bulamamıştı. Hakikati aramaktan vazgeçme, dünyaya geri dönüp eski sahtekar hayatı yaşama, eşyaya yanlış isimler verme, kendine ve herkese yalan söyleme dürtüsü onu yokladığında, o bu dürtüyü alt etmiş ve ölmek ot gibi cahil bir hayat yaşamaktan daha iyidir. Yenilmiş olarak yaşamaktansa savaş meydanında ölmek yeğdir demiştir. Dinin temeli budur. Bir insan böyle bir tavır aldığı zaman hakikati bulma, Tanrı'ya ulaşma yolunda demektir. Dindar olmanın öncelikli itici gücü bu kararlılık olmalıdır. Ben kendime tırnaklarımla yol açacağım. Ya hakikati öğreneceğim ya da bu uğurda can vereceğim. Çünkü bu yanda hiçbir şey yok. Her şey yitiyor. Bugünün güzel, umutlu, genç insanı yarın gazi oluyor. Umutlar ve sevinçler ilk don vurduğunda dökülecek çiçekler gibidir. Bir yanda bu var, öbür yanda hayatın tüm illetlerinin üstesinden gelmenin, evreni fethetmenin büyüsü. Bu yanda insanlar ayakta durabilirler. Bu nedenle zafer için, hakikat için, din için mücadele etme cesareti gösterenler doğru yoldadırlar. Veda'nın telkin ettiği yol da budur. Umutsuzluğa kapılmayın. Bu yol zordur. Bıçak sırtında yürümek gibidir. Ama umutsuzluğa kapılmayın. Uyanın, doğrulun ve ideali, hedefi bulun.
Dinin bütün bu farklı tezahürleri, onlar insanlığa hangi biçimde gelmiş olurlarsa olsunlar, şu ortak temele sahiptir. O da özgürlüğün bu dünyadan çıkış yolunun telkinidir. Onlar asla dinle dünyayı uzlaştırmaya gelmediler. Onlar kör düğümü çözmeye, dini kendi idealleri doğrultusunda kurmaya ve dünya ile uzlaşmamak üzere geldiler. Her din bunu telkin eder ve Vedanta'nın görevi de bu arzuları uyumlu hale getirmek, dünyanın tüm dinlerinin ortak temelini açığa çıkarmaktır. En kötü hurafe ile en yüksek felsefe arasında bile aynı çıkış yolunu göstermek gibi ortak bir amaç vardır ve çoğu durumda bu yolu gösteren, kendisi doğanın yasalarıyla bağlı olmayan, bir başka deyişle özgür olan biridir. Bu özgür etkenin, o ister bir kişi tanrı olsun, ister insan gibi duygulu bir varlık, ister erkek, ister kadın, ister cinsiyetsiz olsun. Doğasına ilişkin görüşlerin farklılığına, bu konudaki tartışmaların sonunun gelmemesine ve zorluklara rağmen temeldeki fikir aynıdır. Farklı sistemlerin çözümü neredeyse imkansız çelişkilerine rağmen hepsinde de birliğin o altın ipliğini görebiliyoruz. Vedanta felsefesinde bu altın ipliğin izi sürülür ve yavaş yavaş bize gösterilir. Bu keşfin ilk adımı da özgürlüğün, ki hepimiz özgürlüğe doğru yol alırız, oluşturduğu ortak zemindir. Sevinç ve üzüntülerimizin, sıkıntı ve mücadelelerimizin hepsinde görülen garip bir gerçek de hepimizin özgürlüğe doğru ilerleyişimizin keskinliğidir. Soru aslında şudur: bu evren nedir? Nereden doğuyor? Nereye gidiyor? Cevap şudur: O özgürlükten doğdu, onda var olur ve onun içinde eriyip yok olur. Bu özgürlük düşüncesinden vazgeçemezsiniz. O olmazsa eylemleriniz, hatta bizzat hayatlarınız yiter. Doğada geçen her an bizim köle olduğumuzun kanıtıdır. Fakat öte yandan başka bir fikir doğar ve bizim özgür olduğumuzu söyler. Attığımız her adımda Maya bizi yere serer. Ama darbe yediğimiz anda onunla gelen tutsaklık hissiyle birlikte özgür olduğumuz duygusuna da kapılırız. İçimizden bir ses özgür olduğumuzu söyler. Fakat o özgürlüğü gerçekleştirmeye, onu görünür kılmaya çalıştığımızda neredeyse aşılmaz zorluklarla karşılaşırız. Yine özgürlük içimizde ısrarla ileri atılır. Ben özgürüm der. Ve eğer dinleri inceleyecek olursanız hepsinde bu düşüncenin dile getirilmiş olduğunu görürsünüz. Yalnızca din değil, bu sözcüğü dar anlamıyla almamalısınız. Toplumun tüm hayatı bu özgürlük ilkesinin tezahüründen ibarettir. Tüm hareketler bunun belirtisidir. Farkında olunsa da olunmasa da ey zahmete girenler ve ağır yük taşıyanlar!
Diyen sesi herkes duymuştur. Aynı dilde veya aynı ifade biçimiyle olmayabilir. Ama öyle ya da böyle. Özgürlüğe çağrı yapan bu sese tanık olmuşuzdur. Evet, biz o sesten dolayı doğduk. Her hareketimiz onun içindir. Hepimiz özgürlüğe koşuyoruz. Hepimiz o sesi takip ediyoruz. Farkında olsak da olmasak da. Köyün çocukları nasıl kavalcının peşine düşüyorlarsa biz de farkında olmadan sesin ezgisini takip ediyoruz. O sesi takip ettiğimiz zaman ahlaklıyızdır. Yalnızca insan ruhu değil, en aşağısından en üstün olanına kadar tüm yaratıklar o sesi duymuş ve peşine düşmüştür. Ve onun mücadelesinde ya birlikte hareket ediyorlar ya da birbirlerini itip kakıyorlardır. Rekabet, sevinç, mücadele, hayat, zevk, ölüm ve bütün evren o sese erişmek için verilen delice uğraştan başka bir şey değildir. Bu doğanın tezahürüdür. Sonra ne olur? Sahne değişmeye başlar. Sesi öğrendiğiniz ve ne olduğunu anlamaya başladığınız andan itibaren bütün sahne değişir. Dünya, Maya'nın korkunç savaş meydanı iken şimdi iyi ve güzel bir şeye dönüşmüştür. Artık doğaya lanet okumayız. Dünyanın korkunç, her şeyin boş olduğunu söylemeyiz. Artık ağlanıp sızlanmayız. O sesi anlar anlamaz bu kavganın, bu mücadelenin, bu rekabetin, bu zorlukların ve bu zulmün, bu küçük zevk ve sevinçlerin niçin olması gerektiğini anlarız. Bunların eşyanın doğasında olduğunu anlarız. Çünkü onlar olmazsa sese doğru bir gidiş olmaz. O ses ki biz bilsek de bilmesek de ona erişmek kaderimizdir. Tüm insan hayatı, tüm doğa özgürlüğe erişmeye çalışır. Güneş bu hedefe doğru yol alır. Güneşin çevresinde dönen dünya da, dünyanın çevresinde dönen ay da. Gezegenler o hedefe gider. Rüzgarlar o hedefe doğru eser. Her şeyin mücadelesi ona ulaşmak için. Ermiş o sese gider. Elinde değil. Bu onun için şan şeref kaynağı da değil. Günahkarların da durumu aynıdır. Hayırsever kişi dosdoğru o sese gider ve kimse onu engelleyemez. Cimri kimse de aynı hedefe gider. En çalışkan kimse içinde aynı sesi işitir. En çalışkan kimse içinde aynı sesi işitir. Buna karşı koyamaz. Ona doğru gitmesi gerekir. En rezil aylağa gelince, Onun da öbüründen hiç farkı yoktur. Yalnızca biri öbüründen daha çok tökezler. Çok tökezleyene kötü deriz, az tökezleyene iyi. İyi ve kötü asla iki farklı şey değildir. Onlar bir ve aynıdır. Aradaki fark derece farkından ibarettir. Diyelim ki özgürlüğün gücü gerçekten bütün evreni idare ediyor. Bu yaklaşımı dine uyarlarsak görürüz ki hepsinde de aynı tez vardır. Atalara veya belli güçlü ve zalim tanrılara tapılan en aşağı dinsel biçimleri alalım. Tanrılar veya atalarla ilgili en belirgin fikir nedir? Onların doğanın üstünde oldukları, onun sınırlarına tabi olmadıkları. Tapınan kişi hiç kuşku yok ki doğayla ilgili çok dar bir görüşe sahiptir. O ne duvarın içinden geçebilir ne de havada uçabilir. Ama taptığı tanrılar bunu yapabilirler. Felsefi bakımdan bu ne anlama gelir? Özgürlük tezinin gerçek olduğu, taptığı tanrıların onun bildiği biçimiyle doğaya üstün oldukları anlamına gelir. Daha yüksek varlıklara tapanlar için de aynı şey geçerlidir. Doğaya ilişkin fikirler geliştikçe doğadan üstün olan ruh kavramı da gelişir ve bir yanda Maya'ya, bir yanda da o Maya'ya hükmeden egemen bir varlığın olduğunu savunan tek tanrıcılığa ulaşırız. Vedanta burada başlar. Yani ilk tek tanrıcı fikirlerin göründüğü yerde. Fakat Vedanta felsefesi daha fazla açıklama ister. Bu açıklamalar Maya'nın tüm tezahürlerinin ötesinde bir varlık olduğu, onun Maya'dan bağımsız ve ona üstün olduğu, onun hepimizi kendisine çektiği ve hepimizin ona doğru yol aldığıdır. Bunlar iyidir, güzeldir, der Vedanta. Ama yine de akılla açıkça çelişmemesine rağmen algımız açık, görüşümüz berrak değildir. Tıpkı sizin ilahinizde söylendiği gibi. Tanrım, sana daha yakın. Hedefin çok uzakta, doğanın çok ötesinde olduğu, bizi kendine çektiği düşüncesinin bize giderek yaklaştırılması gerekir. Ama bozulmadan ve yozlaşmadan. Cennetin tanrısı doğadaki tanrı olur. Doğadaki tanrı, doğa olan tanrı olur. Doğa olan tanrı, bu beden tapınağının içindeki tanrı olur. Beden tapınağının içindeki tanrı sonunda tapınağın kendisi olur. Ruhun ve insanın kendisi olur. Ve orada artık öğreteceği bir şey kalmaz. Bilgelerin onca yerde araya geldikleri varlık, kendi kalplerimizin içinde duyduğunuz ses doğruydu, der Vedanta. Fakat sesin geldiğini sandığınız yön yanlıştı. Algıladığınız özgürlük ideali doğruydu ama onu kendi dışınıza yansıttınız. Hatanız buradaydı.
Onu iyice yaklaştırın, ta ki onun başından beri içinizde kendi benliğiniz olduğunu anlayana kadar. Özgürlük kendi doğanızdı ve Maya sizi asla bağlamadı. Doğanın sizin üstünüzde hiç gücü olmadı. Korkmuş bir çocuk gibi onun sizi boğduğunu sandınız. Oysa hedef o korkudan kurtulmak olmalıdır. Onu entelektüel olarak algılamak değil. Bu dünyayı algıladığımızdan çok daha keskin bir biçimde algılamak, onu idrak edip gerçekleştirmek. O zaman özgür olduğumuzu anlayacağız. O zaman, ancak o zaman tüm zorluklar bitecek, kalbin karmaşası dinecek, tüm eğrilikler düzelecek, doğanın yanılsaması ve çokluğu kaybolacaktır. Ve Maya şimdi olduğu gibi korkunç ve umutsuz bir rüya olmaktan çıkıp güzelleşecek, bu dünya hapishane olmaktan çıkıp bir oyun alanı haline gelecek. Tehlikeler ve zorluklar, hatta tüm çileler tanrılaşacak ve bize gerçek doğalarını açacak. Her şeyin gerisinde, her şeyin özü olarak onun durduğunu ve onun tek gerçek benlik olduğunu gösterecek.